Öncelikle herkese merhaba. Magazin Haberi kanalıma hoş geldiniz. Çifte Kumrular Hazal Subaşı ve Ozan Dolunay ile beraber yeni videomuza hoş bulduk. Dilek Taşı dizisinin başrolünü çekilecek ikiliden güzel görüntüler, yeni paylaşımlar geldi. Salih Bademci ve Ozan Dolunay ile beraber başrolleri paylaşacak olan Hazal Subaşı'nın güzel görüntülerini sizlere sunuyorum. Şimdilik benden bu kadar. Hoşçakalın arkadaşlar.